Gözünüzü kapatın ve düşünün. Bazen öyle anlar oluyor ki kendi hafızamıza, duygularımıza, hatta akıl sağlığımıza bile şüpheyle bakıyoruz. Acaba gerçekten ben mi abartıyorum yoksa yanlış mı hatırlıyorum diye içimiz içimizi yiyor. Sanki gerçeklik parmaklarımızın arasından akıp kayıp gidiyor. Ne yaşadığımızı anlamlandıramıyoruz. Kendimizi sorgulamaya ve suçlamaya başlıyoruz. Ama ne yaparsak yapalım işin içinden bir türlü çıkamıyoruz. Bu his size tanıdıksa ve bunu bir türlü çözemediyseniz hadi beraber bakalım ne yaşamışsınız? Bugün ilişkilerde ve toplumsal hayatta karşımıza sıkça çıkan ancak çoğu zaman adını koyamadığımız bir manipülasyon türü olan gaslighting'den, yani duygusal manipülasyondan bahsedeceğiz.